Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Klasik futbol turnuvamıza hepiniz hoş geldiniz. Hava sıcaklığı 30 derece, güneş tam tepede. Kırmızı ve beyaz takım pubg Mobile sahasında sizlerle karşı karşıya. Düdük çaldı ve maç başladı. Takımlar hemen kafa topuna geçiş yaptı. Kırmızı takımın sahasında bir hareketlilik söz konusu derken topu dışarıya fırlattılar. Top direkt ortada canlandı. Ortaya doğru koşuyor bütün takımlar. Kırmızı takım mı yakaladı derken beyazla kırmızı karşı karşıya, beyaz yakaladı. Beyazlar önde şu anda. 4 numaradan güzel bir vuruş. Beyaz kesti önünü. Kırmızı takım yakaladı. Bir kafa vuruşu. Beyaz takım tekrar topu ayağına almayı başardı. Kırmızı takımdan 4 numara kesmeye çalıştı.
Şut ve gol!
Fakat kırmızı takım ilk golünü yemiş oldu. Top tekrar ortada canlandı. Kırmızı takım hemen önünü kesti topun. Güzel bir vuruş. Dışarıya çıkarmaya çalışacak. Fakat beyaz takım topu almayı başardı derken güzel bir şekilde kırmızı takım dışarıya taca attı. Top ortada canlandı tekrardan. 4 numaralı güzel bir çalım denedi fakat top tekrar ortada canlandı. Top bugün ortada asla bulunmuyor sevgili izleyiciler. Sürekli sert vuruşlarla dışarı atıyorlar. Top tekrar ortada. Kırmızı kaleye yaklaşmıştı. Güzel bir şekilde çıkardılar. 4 numaradan güzel bir vuruş. Tekrar taca çıkardılar. Taç vuruşunu gerçekleştirdiler. Topu bir türlü sahaya sokmayı başaramıyorlar. Top ortada canlandı. Kırmızıdan güzel bir kafa vuruşu. Tekrar taca çıkardılar.
Bir numaradan güzel bir çalım. Aralarından sıyırıp geçti. 4 numara desteğe geldi. Koşuyor. Bir köşe vuruşundan güzel bir gol olur mu? Bir numara hızlıca koşuyor. Yakalarsa gol olacak. Fakat beyaz takım yaklaştı. Kırmızı takım tekrar harekete geçti. Vuruyorlar. Top tekrar taca çıktı. Top kırmızı takımın kalesine yakın. Onu oradan göndermeye çalışıyorlar. Dışarı vurmaya çalışacak kırmızı takım. Tekrar sahaya girdi top. Beyaz takım topu ayağına almaya çalışıyor. 4 numaradan çok güzel çalım. 1 numaradan şut. Ve gol! Çok güzel bir gol oldu. Top direkt ortada canlandı. Beyaz takım atağa geçti. Kırmızı takımdan 2 numara çok güzel kesti. Dışarıya attı topu. Beyaz takım hücum ediyor. Bu gol karşısında pasif duracaklarını hiç sanmıyoruz. Kırmızı takım tekrar atağa geçti. Vuruş biraz kötüydü ve karşısında pas atacağı hiç takım arkadaşı yok. Beyaz takımın kalesinin önünde bir hareketlilik söz konusu. Buradan gol gelir mi? Topun ortada canlanmasını bekliyorlar. Fakat o da ne? Sol taraftan topu sokmuşlar sahaya. Kırmızı takım tekrar atağa geçiyor. Beyazla karşı karşıya. Vuramadı. Bu çok büyük hata oldu. Topu sahaya sokmaya çalışıyorlar. Bütün takım orada şu anda. Top beyazın sahasına yakın. Kaleye çok yakın. Gol gelir mi? Atamadılar. Tekrar beyazın kalesine atakta bulundular. Yaklaşıyorlar fakat top bugün kaleye bir türlü girmiyor. Top ortada canlanacak muhtemelen. Tekrar başladı. 4 çok güzel bir atak yaptı. 4 sürüyor. Gol olur mu derken dışarıya çıkardılar. Beyaz takım güzel oynuyor. En azından güzel kesiyorlar topu. Gol olmaması için elinden geleni yapıyorlar bugün. Top tekrar başladı.
Ortadan canlanmasını bekleyecekler topun. 4 kesti. 4'ten çok güzel bir çalım sürüyor. 3 kişiye karşı tek başına mücadele ediyor. Oradan çıkarırsa belki gole giderler. Hala çıkaramadılar. Top ortada canlanabilir. Şu an beyaz takımla kırmızı takım birbirine hakarette bulunuyorlar. Yumruklaşıyorlar. Top ortada canlanmadı. Kenardan gelmeyi başardı. Beyaz takımda bu oyuncu da ne böyle? Hayır, gol olmasın. Beyaz takım tekrar öne geçmeyi başardı. Kırmızı takımda bir hareketlilik söz konusu. Kaleci değişikliği yaptılar. Taraftarlar sahaya inmiş. Tekrar dışarı attılar topu. Top ortada canlanacak. Kırmızı takım tekrar atağa geçti. İleri doğru sürecek. Dışarı çıkarmaktan başka şansı yok. Oradan çıkarmayı deneseydi zaten 4 kişilik ekibiyle kırmızı kalenin önüne yaklaşmışlardı. Kırmızı takımdan 4 numara bugün bayağı hareketli. Takımı resmen tek başına taşıyor. O da ne? Gol geldi. Kırmızı takıma bugün neler oluyor böyle?
Dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş.
Evet, kırmızı takım birbirine girmeye başladı. Tekrar kaleci değişikliği yaptılar. Çok güzel bir kafa vuruşu. Kırmızı takımdan 4 numaradan çok güzel bir çelme geldi. 4 numara tekrar atağa geçti.
Top sahanın yine ortalarında derken nazara gelmişçesine yine taca atmayı başardılar. Çok güzel bir kafa beyaz takımdan. Topun nerede olduğunu ayırt edemediler. 2 numara koşuyor. 2 numara koşuyor. Ve beyaz takımın kalecisi topu kesmeyi başardı. Top tekrar ortada. Kırmızı takım topu yakaladı. Top yine dışarı mı çıkacak? Çok güzel bir kafa. Topu yakalamaya çalışıyorlar. Hepsi sağ dışında koşturuyor. Beyaz takım çok güzel atağa geçti. Kırmızı takım kesti. Kırmızı takım atağa geçti. Gidiyor. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Derken top tekrar dışarıda. Top ortada canlandı. Topu dışarıya attılar. Ortada canlandı derken o da ne? Beyaz takımdan Reis golünü tekrar attı. Beyaz takımdan favorimiz Reis, kırmızı takımdan favorimiz Kral. Güzel oynuyorlar. Bugün resmen sadece ikisi karşı karşıya. Sevgili izleyicilerimiz, orada izlerken de fark etmişsinizdir. Kırmızı takım kendi kalesine gol attı. Seyirciler stada indiği için kırmızı takımla seyirciler arasında ufak bir münakaşa gerçekleşti. Şu an kırmızı takım seyircileri stat'tan göndermeye çalışıyor. Ricada bulunuyorlar. Teşekkür ederiz kendisine. Çıktılar. Top tekrar hareketlendi. Orada seyirci hatası yüzünden kırmızı takım resmen yenilgiye mahkum kalmış gibi bir söz konusu oldu. Kırmızı takım tekrar atağa geçti. 4 numaralı 2 numara paslaşarak gidiyor. Gol mü geliyor ve gol! Kırmızı takım tekrardan farkı kapatmaya başardı. Arada sadece 3 fark var. Beyaz takım atağa geçti. Kırmızı takımdan kaleci güzel kesti topu.
Kırmızı takım canla başla mücadele etmeye devam ediyor. Kırmızı takımın Ronaldo'su atağa geçti derken karşıdan güzel bir kafa vuruşuyla topu bizim kaleye atmayı başardılar. Kırmızı takımda bir kargaşa oluyor. Neler oluyor kalenin önünde? Kırmızı takımın Ronaldo'su yanlışlıkla kendi kalesine gol attı sevgili izleyenlerimiz. Hiç görülmemiş şeyler görüyoruz bugünkü maçta. Beyaz takım da olayın şokunda. Top tekrar ortadan canlandı. Sert hareketlilik başladı. Kırmızı takımın Ronaldo'su çok sert bir şekilde ayaklarına girmeye başladı. Bu maç buradan döner mi? Kırmızı takımın dışarı atmaktan başka şansı yok. Topu kaçırmak zorundalar. Top ortadan canlanacak. Top tekrar hareketlendi. Kırmızı takım topu kesiyor derken beyaz takım ayağını aldı. Kırmızı takım kesmeye çalışıyor. Rakip kalesine doğru hızlı bir şekilde vuruyorlar. Beyaz takım tekrar topu kesti. Taca çıkardı. 4 numaradan güzel bir çalım. Dışarı atıldı top. Top ortadan canlanacak. Bekliyor oyuncular. O da ne? Kenardan topu getirmeyi başardılar. Top kenardan geliyor. Kırmızı takım birden yüklendi sol tarafa. Kestiler topu. Kırmızı takımın kalesine doğru gidiyorlar. Güzel. Kaleci çıkardı topu. Top tekrar ortadan canlandı. Kırmızı takımdan güzel bir kafa vuruşu. Kaleci onu çıkarmak zorunda. Kafa topları havada uçuşuyor. Top resmen yere inmiyor. Sevgili izleyenlerimiz, kırmızı takımın kalecisi gerçekten sıkıntı. Kaleci konusunda çok şanssızlar. Top bir kaleye gider gibi oldu. Fakat çevirmeyi başardılar. Tekrar taca gönderdiler. Top ortadan canlanacak. Son dakikalar sevgili izleyenlerimiz.
Topu taca atmaktan başka şansı yok kırmızı takımın. Sürüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Bir numara hareketlendi kırmızı takımdan fakat beyaz takım güzel kesti. Buradan çıkarır diye düşünüyoruz. Kırmızı takım Ronaldo harekete geçti. Gol! Güzel bir vuruştu. Çok güzel atağa geçti oradan. Fark tekrar 3'e indi. Kırmızı takımın kalesinde bir hareketlik söz konusu. Kırmızı takımın kalecilerinden 2 numaranın yerine ceketinizi assanız belki de kaleyi daha iyi korurdu. Bugün kendisi çok pasif, ısınma yapmadan gelmiş muhtemelen. Buradan kendisine ufak bir uyarı geçelim. Top tekrar ortadan canlandı. Son saniyelere giriş yaptık artık. Farkı muhtemelen kapatamayacaklar ama en azından azaltmayı deneyecek. Kırmızı takım sürüyorlar. Kırmızı takım sürüyor. 4 numara kesebilecek mi? Beyazların ayağına geçti top. Beyazlar gidiyor. Topu taca çıkardılar. Top ortadan canlandı. Beyaz takımdan bir vuruş geldi. Kırmızı takım topa yetişmeye çalışıyor. Top tekrar taca çıktı. Ortada canlanacak. Artık gol olsun diye uğraşıyor kırmızı takım. Güzel bir kafa vuruşu. Bir çelme. Topu arıyorlar. Top nerede? Nasıl olabilir bu? Bu nasıl olabilir? Kırmızı takımın oyuncuları yanlışlıkla kendi kalelerine gol attı ve sevgili izleyenlerimiz maç bitti. Güzel bir galibiyetti, güzel bir rekabetti. Bir sonraki maçlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.